Merhabalar, herkese güzel akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir yıla girmeye hazır mısınız? Neler yaptınız? Evet, bugünün bütünün hayrına benim hakkımda ne düşünüyor niyeti için bir kahve içtim. Benim hakkımda ne düşünüyoru açıklamadan önce, bunlara bakmadan önce kartlarımı da bu şekilde niyetledim. Hepsini bir güzel arındırdım. Bunlara bakmadan önce gene bir şekilde bir hayır demenin gücünü size anlatmak istiyorum. Evet, hayır demen gereken yerde evet demeyin lütfen. <laughs> Başkaları için yaşamayın. Başkaları için yaşarken kendinize geç kalırsınız. Hayır demek bir güçtür. Seni yeniler. Orada hayır ile iptal edilen ve istenmeyen, yani olmayacak şey sana başka bir kapı açar. Evet, kendinden çok değer verdiğin herkes seni buna pişman eder. Maalesef en yakınlarımız bile. Başkaları için yaşamak güç kaybıdır. İyilik gibi dediğin her isteksiz evet bir süre sonra görevin olacak. Bunları zaten deneyimlemişsinizdir. Hep senden isteyip sana hiçbir şey katmayacaklar. Hayır de, bu sefer kendini seç diyoruz bugün. Kendi kul hakkına girme lütfen. Allah sana o kadar çok değer verdi ki diğer tüm yaratıklardan, tüm her şeyden farklı yarattı. Parmak izimiz bile kimseyle aynı değilken biz maalesef bu dünyada hayır demeyi bir türlü başaramayanlardanız. Eğer siz de böyle hissediyorsanız lütfen bunu güzelce dinlerseniz çok sevinirim. İstediklerini söylüyorsun fakat istediklerini cevap alamıyorsan lütfen hayır de. Bu dünyada birileri imtihan için karşımıza muhakkak ki çıktı, çıkmaya devam edecek. Gerekmedikçe bu kişilere lütfen evet demeyin. Bu tip enerji hırsızları etrafınızda siz evet dedikçe maalesef daha da fazla çoğalacak. Evet, eğer hani hayır dersen ne olur? Hayır dersen olumsuz enerjiyi iptal etmiş olursun ve bu konuya bir set çekmiş olursun. Bunu aklınıza lütfen kazıyın. Bazen hayır diyebildiğin kadar varsın. Bu maalesef ki böyle. Evet demek zorunda değilsin hiçbir konuda. Zorunda kalma hissiyle yapılan hiçbir iş fayda ile dönmez.
Korkma ve yaşamına ve enerjine sahip çık. Artık gereken her yerde hayır de. İstemediğin hiçbir şeye boyun eğme. Hiçbir şeye zorunlu değiliz. Bu en yakınımız olsa bile evladımız, annemiz, babamız, istemediğiniz hiçbir şeyi lütfen yapmayın. Evet. Benzemek istemediğiniz kişilerle lütfen zaman geçirmeyin. Bu enerji hırsızlığı böyle başkalarının enerjisini çalarak beslenen kişilerdir. Ve elbette ki sizden de enerji alabilmek için size böyle sevgi dolu dost veya işte bir şeyler vermek amacıyla yaklaşırlar. Bunlara dikkat edin. En değerli gücünüz yani enerjinizi kimselerle paylaşmayın. Bu çok önemli. Auranızı, diyalog kurduğunuz insanları cinsel anlamda birleştiğiniz zaman bile bilgi alıp verdiğiniz kişinin aurasına muhakkak dikkat edin. Çünkü bunlar hepsinden daha önemli. Evet, şimdi beni düşünüyor mu part 2 yapacağım bugün. Acaba beni düşünüyor mu diye bir sordum. Evet, beni düşünüyor mu? Ne hissediyor? Benimle alakalı ne hissediyor dedim. Ve kartlarımı karıştırıyorum. Benimle alakalı ne hissediyor? Ablan sılar bebeğim mi diyor acaba? <laughs> Evet, bir bakalım. Herkesler iyiler mi? Evet, bugün güzel bir gündü. Dün akşam da öyle. Danışanlarımla çok eğlenceli sohbetler, çok güzel zamanlar geçirdim. Hepsine buradan çok çok teşekkür ederim. Bana güzel kalplerini açtıkları için. Evet, bakalım beni düşünüyor mu kartlarımızı? Şöyle teker teker bütünün hayrını diyerek, ışık olmak adına diyerek seçiyorum. Ah, yapıştı mı? Böyle alayım. 6. Burada bir kart elimden çıktı. Onu da şöyle koyacağım. Evet. Şuradan devam edeceğim. Evet, beni düşünüyor mu? Benim hakkımda ne düşünüyor? Bakalım beni düşünüyor mu? Düşünürken de ne düşünüyor acaba? 6. Evet. Ve buradan devam edelim.
Bilinçaltı kartlarımız da burada. Güzel melek kartlarımızın da yardımıyla. Evet, beni düşünüyor mu? En son buradan alacağım. Hop. Ve 6. Hem kart okuyup hem kahve falına bakmak aslında biraz beni bu aralar yormaya başladı. Nasıl bir yorgunluk? Çünkü kahve falı biliyorsunuz ki sadece bir görüdür. Yani görülerimle bakıyorum ben. Yansımalarla, gördüklerimle, hissettiklerimle, sezgilerimle bir takım şeyler gözüme indirildiğinde bakabiliyorum. Tarot kartları ise onları da çok seviyorum. Çünkü diyorum ki acaba ben mi yanlış yapıyorum? Yani fincanla beraber hani bakıldığında hep böyle onların devamı gibi akıyor gidiyor. Yani öyle bir enerjiye kaptırıyorum ki kendime. Acaba diyorum hani ilk önce fincana mı baksam, ilk önce buna mı baksam? Sonra da dedim ki işte ama hangisini ilk önce istiyorsam ona bakacağım. Öyle bir karar verdim. Evet, umarım hani bu konuyla ilgili bir sıkıntı yoktur diye <laughs> düşünüyorum sizden yana. Evet. Bu arada Instagram'dan da takip eden arkadaşlarım var. Çok teşekkür ederim şimdiden. Evet, bakalım. Kartlar gözüküyor mu? Şöyle biraz indireyim mi? Evet, daha iyi sanırım. Tamam. Bu kart ters geldi. Bunlar düz gelecek. Evet. Bir karar aşamasında olan bir düşünce görüyorum. Evet, olgunluk çağınızı onunla geçirmişsiniz. Pardon, olgunluğa geçerken onunla geçiş yapmışsınız. Evet, şöyle bir sizi artık sevmediğini düşünüyorsunuz. Bir evliliğin ya da bir ortak hayatın aynı evde yaşıyorsanız bile sonu şeklinde geliyor şu anda kartlar. Tecrübe ettiğiniz bu deneyim sizi aslında çok uzun süre güvende tutmuş. Çocuklarınız da olmuş şeklinde gözüküyor. Fakat bu yolculuğu artık sürdüremediğinizi, karşı tarafın sizi şu anda sevmediğini düşünüyorsunuz şeklinde geldi. Evet, aynen de böyle geldi.
Şu anda size bunu hissettiriyor ve onun düşünceleri de aynı yönde ilerliyor. Çok zor kararlar verilmiş ve isteksiz kararlar verilmiş. Fakat bir çıkmaza girilmiş. Evet, düşüncede de problem yokmuş gibi davranılmış fakat artık problem var kabul edilmiş ve sabırlar bitmiş. Tüm olasılıklar gözden geçirilmiş. Gündelik faaliyetlerde bile sevgiyi hatırlama konusunda maalesef ki birbirinize artık gerekli ilgiyi ve alakayı gösteremiyorsunuz şeklinde çıktı. Evet, çok önemli bir olay olmuş değişime neden olan, belki de güçlü bir itiraf. Kanatlarınızı artık açmanızın vakti gelmiş çünkü karşı tarafta aynı şekilde hissediyor. Sizin kolunuzu kanadınızı da kırmış ve bunu da farkında aslında ama siz çok sabırlı çıktınız. Bu sabrınız yani kaç dolunay geçirmiş, kaç hilal görmüş belli değil. Zamanında çok da büyük bir aşk varmış iki tarafta da karşılıklı. Romantik bir ilişkiymiş fakat aşkı bütün olağanüstü kapılarını maalesef iki taraflı olağan durumların dışında bir kapanış gerçekleşmiş. Bu arada karşı tarafın biraz dinlenmeye, karar vermeden önce yeterli bir zamana ihtiyacı olmuş ya da olacak. Bununla ilgili de bilginiz olacak. Şu anda seviyor, sevmesiyle beraber fakat bir takım ahenk de, yani ilişkinin ahengi de oynadığı için yerden tutunamıyor. Ama size güveniyor. Kendini de sizinle aslında geçirdiği zamanda durumunda şanslı hissediyor. Şu anda neşe, mutluluk, minnet, aydınlanma ve bir takım sözleşmelerde iptaller var. Çünkü buna sizin de katılmanızı istiyor artık. Ve bu konuda da bir sürü işaret göndermiş daha öncesinde de size. Evet, hatta yeni bir fikirle de gelecek karşınıza. İstersen diyecek devam edelim. Bizim çünkü köklü bir ilişkimiz var. İyileştirebiliriz. Ama bunun için yapmamız gerekenler var diyecek. Burada bir karar aşaması var arkadaşlar. Yani bu karar aşamasında eğer ki bunları bunları yaparsak, yani şurada anlattığımız olayı yaşarsak bunu elimizden kaçıracağız diyor. Ama diğer olasılıkların vermiş olduğu ve sizin sabrınızın da taşmış olduğu için şu anda hani buna siz sıcak bakmıyormuşsunuz gibi geldi.
Fakat yani inançlı bir sıçrama yaşanırsa, hayallerinizi de düşünürsek aslında çok uzun süre önce bu yolculuğu tamamladığınızı, tecrübe ettiğinizi biliyorsunuz. Aslında içinizde kaygılanacak bir şeyin olmadığını da farkındasınız. Ama bu ilişki bir şekilde bitmiş ama bir şekilde şu anda devam ediyor çıktı. Çok da karışık güzel çıktı. <laughs> Evet. Güzel, mutlu bir aile sözü alınmış. Yani bu da var işin içinde. Finansal güvenlik de var. Bu kadar da ısrarcı bir konu değil aslında. Hani ısrarcı olmuyor devam edelim diye. Çünkü yaptıklarından kendisi de bir şekilde pişman. Ama bunu da dile getirecek mi? Evet, getirecek çıktı. Evet, bir takım şeyler bitmiş ama yeniden canlandıralım diyor kartlarımız. Peki, devam edelim. Toplayalım. Bunları toplayacağım. Bunların kalmasını istiyorum. Çünkü buradaki gerçek karar ve bilinçaltı burada yatıyor. Bunları da gözümün önünde istiyorum. Ve fincanımızı açıyorum. Bütün hayrına olsun. Ne düşünüyor? Benimle ilgili ne düşünüyor? Evet. Üçüncü bir kişi var. Üçüncü bir kişi bir şekilde karşı tarafın aurasına girmeyi başarmış. Fakat bu insanın enerjisi fazlaca hilekar gözüktü, ikiyüzlü gözüktü, çıkarcı gözüktü. Fakat çıkarlarının doğrultusunda biraz daha yaşam sevinci fazlaca yüksek çıktı. Yaşam sevinci fazlaca yüksek olunca maalesef karşı tarafta bir şekilde sıradan olan her şey, sıradan olan bir şeyi için ona dönüş sağlamış. Yani her şey sıradanmış ve sanki birdenbire ona yaşam sevincini aşılamak istemiş ve o bunu kabul etmiş gibi üçüncü bir kişi çıkmış. Paylaşımları güçlü olmuş. Fakat sizinle ilgili olan tarafı çevirdiğimde, şu anda bu istikbalde çıktı. Sizinle ilgili olan tarafı çevirdiğimde sizinle her şeyi yapmaktan zevk alan, kimi zaman ağlayan, kimi zaman kahkahalarla gülen, fakat her şeyde sizin onayınıza ihtiyacı olan ve kavganızda, gürültünüzde bile neşeyle biten konuşmalar yaptığınızda bunlar aklının bir köşesine kazınmış. Yani diğer tarafla ilgili olan aslında kalp bağı farklı bir enerji var. Onun iki yüzlü olduğunu sanırım yakın bir süre sonra görecek. Burada şahlanan bir at var. Aslında siz de Hani karşı tarafa saygı duyuyorsunuz, sevgi besliyorsunuz. Fakat sizin de belli bir süredir duygusal olarak açıkta olduğunuz çıkmış. Bu açığı bir türlü kapatamadığınız çıkmış. Her ne olursa olsun dosttur, arkadaştır, evlattır, odur, budur derken siz de böyle bir hani annedir, babadır, yani onların sevgisiyle bir takım belli bir süre idare etmişsiniz. Fakat burada asıl boşlukta kalan siz gözüküyorsunuz ve aslında onun ne yaptığını, içtiği suyun rengi, yani içtiği suyun kaç yudumuna kadar biliyorsunuz. Ama bu bilmeler size yetmiyor. Aslında ne gelsin istiyorsunuz, ne gitsin istiyorsunuz. İkilem içerisindesiniz şu anda. Bu ikilemi yaşarken de kendi içinizde bir bolluğunuzun arttığını göreceksiniz. Çünkü enerjiniz bu şekilde çalıştığı için başka kapılar açılacak size de. Hem aşk hayatınız hem iş hayatınız daha da farklılaşacak. Fakat bu kişi size geri dönüp gerçekten pişman olduğunu, sizinle olan hiçbir şey unutmadığını, bir gaflettir gibi bir kelime dahi kullanacak olabilir. Ve bir kağıdın üzerine size bir imza atacak. Yani bir sözleşme gibi. Hani istersen beni, eğer evliyseniz boşa ama ben seni çok seviyorum der gibi. Böyle ayağınızın altına bir takım şeyleri serecek gibi. Ama sizin kalbiniz kırık çıkmış. Bu kırık kalple ayağa kalkıyorsunuz fakat kendinize olan güveninizde hala eksik, yani eksik var. Şu anda da eksilmeye devam ediyor diyor. Lütfen hayatınıza devam edin. Çünkü bir öyle bir böyle maalesef hayat o kadar da merhametli olmuyor kararsızlıklar için. Evet, Y harfi, <clears throat> A harfi, S harfi olan isimler görüyorum. Harfler görüyorum. Pardon, isim görmüyorum ben. Harf görüyorum. <laughs> Karıştım birden. <clears throat> Çok affedersiniz. Evet, bir yatağın başına oturup o yatağın başında aslında kinlenip sonra o kininizi de unutup bağışlayıp ayağa kalkacaksınız. Evet, aynen de bunu yapın. Affedin, sevin, teşekkür edin ve ayağa kalkın. Çünkü hayat çok güzel. <laughs> Evet, burada bir şekilde sizin hani belinize doğru sarılıp ondan sonra birçok vaatte bulunacak. Ve kapınızın önünde bu vaatleri bulunurken de çok sağlam kanıtlarla yanınıza gelecek ve hanenizin içinde duracak.
Burada maalesef ki hani düşüncesi temiz, kalbi biraz farklı olarak gelecek. Fakat değişmiş olarak gelecek. Konuşulabilecek durumda olacak. Bunu söyleyeyim. Bir takım şeyler uzun zamandır ters gittiği için siz ona hani belki yargıyla bakacaksınız ama bunu yapmayın. Çünkü o size güvendiğiniz, daha önce birçok konuda yanında olan kişi. Ve belki de hani ayrılık varsa bile güzel bir ayrılık olacak ama eğer bir birleşme istikametine doğru ilerlerseniz sizi daha uzun süreli bir daha böyle şeylere muhatap etmeyeceği gözüküyor ve iyi bir yöne doğru kaymaya başlayacağı gözüktü. Ama sizin buna sabrınız var mı? Burada yok dedi. Güçlenme ihtiyacınız olduğunu ve ona güvenmediğinizi ifade ettiniz. Çünkü gidenin yerine yeni bir duygu konulmuyor maalesef diyorsunuz. Evet. Pekala. Burada bir şey görüyorum. E harfi görüyorum ama bu E harfi ters dönmüş bir şekilde bir E harfidir. Bunun neden ters döndüğünü anlamadım. Yani el yazısı gibi E harfi çıktı. Bu arada demin de dedim ya, aslında neye karar verirseniz karar verin, bolluğunuzda bir artış çıkacak. Bu tecrübe size başka türlü iyileşme kapıları sunacak. Sanki böyle bir enerji çalışması yapacaksınız. Hani Reiki vesaire olabilir, Theta Healing olabilir veya taşlarla ilgili bir şey yapacak olabilirsiniz. Ama böyle bir hani bir şekilde bir enerji çalışması olacak. Bu tip bir şeyden bahsediyorum ve bu size çok iyi gelecek. Eğer böyle bir şey değilse de bir enerji çalışmasının simgesi, yani simgesi ve aydınlığı gözüküyor. Belki bir meditasyon olabilir, dua olabilir, namaz olabilir. Uzaklaşıp bir şekilde kendinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Bu söylediğim meditasyon cinslerinden hangisini yaparsanız yapın, işte karar aşamasını aslında o zaman tamamlayacaksınız ve bu tamamlanma size çok iyi gelecek. Evet. Böyle çıktı. Sizi düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Bu şekilde düşünüyor. Bitirirsen şöyle olur, bitirmezsen böyle olur dedi bize bugün. Pekala. Teşekkür ederim güzel kalplerim. Evet. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Peki.
Yılbaşından sonra meditasyon videosu çekeceğim. Onu söyleyeyim tekrardan. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. YouTube'a yeni aboneler <laughs> getirirseniz daha çok sevinirim. Bugün biraz böyle şey bir gündü. Nasıl geçtiğini anlamadığım bir gündü. Yüksek bir enerjiyle böyle bir fal çıkınca ve böyle bir şey enerji çıkınca ben de şaşılıyorum inanın. Çünkü zor yani bu konuda maalesef zorlu bir süreç. Evet. Niyetleriniz arşa çıksın. Yeni yılınız size mutluluk, sağlık, huzur, bolluk getirsin diyorum. Ve öpüyorum sizleri. Çok çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ederim. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.